Kızlar, en iyi erkekler bizde olduğu için şanslıyız. Benimki Dima. Benimki Kostya. Benimki de Artem. Bu arada kızlar, randevuda kimin ne giyeceğine karar verdiniz mi? Pembe elbisemi giyiyorum. Jolie, ne demek istiyorsun? Pembe bir elbiseyi ben giyiyorum. Kızlar, ne demek pembe elbise giyiyorum? Hepimiz pembe mi giyeceğiz? Üç pembe çekici kadın mı? Bu olamaz. Kızlar, en havalı biziz. Üç pembe kıyafetle öne çıkacağız. Bekleyin, pembe elbisemin kuruyup kurumadığını kontrol etmeliyim. Aa dinle, iç çamaşırımı da kontrol et. O da kurutucuda asılı. Bu arada ben de pembe elbisemi yıkadım. Yani Julie, benimki de kurumuş mu kontrol eder misin? Biraz sonra kontrol edeceğim. Göz makyajımı bitireyim.
Olamaz. Çok güzel ama çok şanssız.
Katılıyorum. İçinizden en güzeli benim.
Biliyorsunuz kızlar, bu konuda anlaşamıyoruz. Nastya çok zekisin ya. O zaman git bir şeyler yap. Yoksa sadece bunu yap şunu yap diye bağırıyorsun. Ne yapalım?
Biliyorsunuz kızlar, sanırım Julie, Nastya ve Diana çocuklarımızı büyüledi.
Evet, erkekler onları sevemezler.
Kızlar, erkekleri de büyülemeliyiz. Ama bir çeşit iksire ihtiyacımız var.
Nastya 21. yüzyıldan selam. Ne iksiri?
Aa, neden burada bu kadar üzgün oturuyorsunuz? Şimdi hızlıca Yana yaşasın, Yana yaşasın diye bağırın.
Biliyor musunuz biz sizin eşyanız değiliz Layla. Senin eşyan Yana.
Layla, duydun mu? Hı. Tamam kızlar, tartışmak mı istiyorsunuz? Yana yavaş ol. Ya arkadaşlarımıza bir şey olursa öğrenmemiz gerek. Neyse ne artık Layla, burası neşelenmeli. Duydunuz mu? Neşeli olun. Biliyor musunuz? Asıl siz neşeli olun.
Arkadaşlarımız randevuya gitmeye hazırlanıyor. Evet, her zamanki gibi Diana ile Nastya ve Julie ile.
Biliyorsun Yana, arkadaşlarım için üzülüyorum çünkü onları gerçekten seviyorlar. Tamam kızlar, sakin olun. Diana, Julie ve Nastya yerine hepiniz randevuya çıkacaksınız. Tamam mı? Yana ne?
Bunu nasıl yapacağız? Bu mümkün değil.
Tamam kızlar, beni takip edin. Her şeyi hazırlayacağım. Tamam kızlar, siz saklanın. Layla ve ben her şeyi ayarlarım.
Aha.
Yana ne yapıyorsun? Layla sessiz ol. Tamam Yana şimdi. Layla söylediğimi yap sadece. Bak zaten hazırlanıyorlar. Tamam mı? Pekala, hazırlansınlar. Hiçbir randevuya gidemeyecekler. Baksana. Pekala, hazırlansınlar. Hiçbir yere gidemeyecekler. Yana görüyor musun? Makyajlarını bile bitirdiler. Onları hiçbir yere gitmemesi için ne yapacağız? Sessiz ol, beni takip et.
Layla dur. Randevuları için eşyalarını kurutuyorlar. Acele edip onları alalım. Yana neden eşyaları alalım? Daha sonra anlayacaksın. Hızlıca al bunları. Kızlar, giysilerimiz çalınmış. Kızlar, kızlar.
Ne var Julie?
Ne var Julie?
Ne oldu?
Eşyalarımız kurumamış mı? Hayır kızlar, eşyalarımız çalındı. Ne demek çalındı? Ne yapacağız? Randevuya nasıl gideceğiz şimdi peki? İşte bu kadar kızlar, artık güzel değiliz. Eşyalarımız çalındı. Şimdi de ne giyeceğiz bilmiyoruz.
Bu kötü bir fikir. İşe yaramayacak. Herhangi bir randevuya gitmeyeceğiz. Yana ne düşündüyse genelde gerçekleşmez.
Aslında Yana'nın uydurduğu şey her zaman olur. Yana hakkında kötü bir şey söylersen ona bundan bahsederim.
Tamam kızlar, tartışmaya girmeyin. Lale ve Yana'yı bekleyelim. Hadi.
Pekala kızlar, randevuya hazır mısınız? Randevu olacak işte, gidiyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz?
İyi de bunlar bizim değil ki.
Bunlar bizim değil. Ne demek istiyorsunuz? Lale ve ben çetin üzerinden gidiyoruz. Bunları alıyoruz ve siz randevuya çıkamayacak mısınız yani? Yani dilediğin gibi hiçbir erkeği sevmiyorsun.
Pekala, bunlar Julie, Nastya ve Diana'nın olduğuna göre onları ne yapacağız?
Ne demek onlara ne yapacağız? Giyeceksiniz Marusya. Sen Julie olacaksın. Nastya Nastya olacak ve sen de... Dasha sen Diana olacaksın. Aa, iyi fikir.
Tamam, değişeceğim.
Pekala kızlar, 30 dakikamız kaldı. Acilen kıyafetleri bulmalıyız.
Onları bulacağız ve üstesinden geleceğiz.
Böyle gitmeyeceğim. Ben de bu kot pantolon ve tişörtle gitmek istemiyorum. Sadece 30 dakika acele edelim.
Hadi hadi acele edelim.
Pekala kızlar, nereye gidiyoruz? Sol mu sağ mı? Pekala, kokusunu almasın bence bu taraftan. Vadideki zambakların kokusunu hissediyorum. Evet öyle.
Evet öyle.
Evet tamam. Güzel Julie, Nastya ve Diana'nın kopyası olmuşsunuz.
Bir şekilde Diana, Marusya ve Julie'ye benzese bile yine de Nastya'ya tamamen benzeyemem. Saçları mavi ve benimki sarı.
O zaman sorun ne? Sadece saçını boya. Ya yüzümüz, adamlar bizi tanır.
Evet, tanıyacaklar.
Yana. Kızlar merak etmeyin. Bunu hallettim. Bunlar komplo gözlükleri. Alın hadi. Bu gözlükle kimse sizi tanımaz. İşte bu. Hadi gidelim kızlar. Oğlanlar orada bekliyor. Buluşma çok yakın.
1, 2, 3.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oh, çok yoruldum ya gerçekten.
Ah, çok yorgunum.
Bunu nasıl olabildiğini anlamıyorum. Biri tüm kıyafetleri 10 dakika içinde nasıl çalar? Anlayamıyorum. Kazağımı dikmek ve yıkamak yarım gecemi aldı.
Aynen Nastya, benim de.
Ve üstünü zar zor yıkadım. Ketçap lekesi vardı. Ve hepimizin birlikte pembe kıyafetleri olduğu bir şey seçtik. Evet, şimdi ne yapacağız?
Evet, tüm makyajımızı yaptık, hazırlandık ve kıyafetimiz yok.
Randevuya sadece 20 dakika var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aynı kıyafetleri tam olarak nerede bulacağız? Böyle gidemeyiz çünkü bunlar çok gündelik kıyafet. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ayrıca giyecek başka şeyim yok.
Bu doğru.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bak Dima, Julie akıllı, Julie güçlü. Ayrıca lezzetli krepler yapıyor. Peki Diana ne yapıyor?
Diana mı? Akşam yemeğine kadar uyur, 3 saat makyaj yapar ve ardından video çeker. O en güzeldir. Aslında Nastya'nın mavi saçı Julie'nin ve Diana'nınkinden daha iyidir.
Kızlar durun, bu adamları görüyor musunuz? Hı. Tamam kızlar, buna göre hareket edin. Marusya Julie gibi davran. Dasha Diana gibi davran ve Nastya da Nastya gibi davransın.
Peki ya saçım?
Saçın için endişelenme, yeni boyadığını söyle. Kızlar yapabiliriz.
Evet, yapabiliriz. Deneyeceğim.
Tamam kızlar, gidin, sizi buradan destekleyeceğiz. Hadi gidin.
Wow.
Vay canına. Vay be bu Julie.
Vay be Diana. Ve tabii ki Nastya.
Artem, beni tanımadın mı? Sadece saçımı yeni boyadım ve uzattım. Şimdi sarışın mevsimi.
Julie sanki uzamışsın. Sende bir şeyler yanlış gibi.
Kostya neden fark etmedin? Platform topuk giyiyorum.
Julie, bilmiyor muydun? Bu çocuklar hiçbir şey fark etmez.
Diana neden bu kadar kısaldın ve saçın artık daha kısa? Bir şeyler farklı gibi sanki.
Dima tanrım, saçım oldukça sıcak olduğu için kestim ve platformları çıkardığım için daha kısayım. Ne yapabilirim yani?
Çocuklar Julia ve Diana tamam da Nastya biraz farklı gibi sanki. Art fazla endişelenme. Maviydi şimdi beyaz.
Yarın yine mavi olacak Art. Nastya'nın saç rengi ne sıklıkla değiştirdiğini biliyorsun.
Evet, bu benim. Yarın tekrar mavi olacağım. Sinemaya gidelim.
Aha.
Kostya bu buket ne, tarladan mı getirdin?
Bunlar senin en sevdiğin çiçekler Julie, hatırlamıyor musun?
Aa evet doğru. Nasıl da kokuyorlar.
Aa, ne güzel bir buket.
Diana cidden mi? Bu çiçekleri mi beğendin? Artık güllere çok fazla para harcamayacağım.
Pekala, burada uzun süre kalacak mıyız? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Dima burada bir şeyler garipmiş gibi geliyor ama.
Kostya, Julie'nin boyu gerçekten uzamış.
Vay canına, çocuklar buna aşık oldu. Evet, başardık. Çak! Bunun için kızlar yarın bize Twix alacak. Kesinlikle. İnanılmaz yoruldum, artık yapamıyorum. Ben de artık yapamıyorum.
Kızlar eşyalarımızı bulmalıyız.
Pek çok bloğun önünden geçtik ve hala eşyalarımızın nerede olduğunu bulamadık. Kızlar bakın. Ne?
Çocuklar neden durdunuz? Sinemaya gidelim.
Durun! Nastya bir tek ben mi görüyorum? Hayır, yalnız değilsin. Demek eşyalarımızı çalan bunlar.
Evet kızlar, şok oldum. Sadece eşyalarımızı çalmadınız. Erkek arkadaşlarımızla da çıktınız. Nastya, pembe elbisem senin için çok dar. Nasıl oldu?
Hayır, dar değil ve Artem benim olacak. Kızlar, bunu açıklayacaksınız.
Evet, eşyalarımızı alışınızı ve çalışınızı. Aha.
Marusya, beni kandırmak mı istediniz?
Kostya, anlamadım. Ben senden hoşlanıyorum.
Biz değil, Layla ve Yana'nın eşi bize Diana'nın, Nastya'nın ve Julie'nin eşyalarını çalmamızı söylediler.
Layla ve Yana mı? O ikisinden çok sıkıldım.
Kızlar, bu yüzden onlarla uğraşacağız.
Kızlar, onlarla sonra ilgilenelim. Hadi şimdi sinemaya gidelim.
Sinemaya mı?
Seninle değil. Julie, hadi sinemaya gidelim.
Bekle, bunlarla mı gideceğiz?
Sizi olduğunuz gibi seviyoruz.
Evet. Peki gidelim.
Hadi gidelim.
Pekala, gidelim.
Peki gidelim.
Peki biz ne olacağız?
Peki biz ne olacağız?
Layla ve Yana'ya gidiyorsunuz.
Layla ve Yana'ya gidiyorsunuz.
Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Güle güle.